Kur'an-ı Kerim'in bütün mucizeleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme racidir, dönüktür, ona aittir. Onun mucizelerinin bir türü de kalplerde tesir meydana getirmesidir. İnanan, inanmayan, anlayan, anlamayan kalplerde hepsinde kuvvetli tesirler icra ediyordu. Bir kısmı iman ediyordu, bir kısmı da onun hak olduğunu anlıyordu ancak inat ediyordu, iman etmiyordu. Küfrü inadiye ulaşıyordu. İşte onlardan birisi Velid, Utbe, EBU'L Velid Utbe, Velid'in babası Utbe. O zeki, akıllı, siyasetçi, riyasetçi, yani baş olma kabiliyetinde bir kimse olduğundan müşrikler onu seçtiler ve onu elçi olarak baş etsin diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. O geldi ve çok siyasetli bir giriş yaptı. Ona dedi ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, sen mi daha hayırlısın, ataların mı? O onun atalarının müşrik olduğunu zannediyor bu arada. Sen bize sövmekle atalarına sövmüş oluyorsun. İşte böyle bir giriş yaptı. Sonra ona tekliflerde bulundu. Soy istiyorsan sana soy verelim, sancak verelim, soyun yürüsün, aşiretin olsun. Mal istiyorsan mal verelim, kadın verelim. Yok cinlenmişsen bir derdin varsa çaresine bakalım. Böyle söyledi de söyledi. Sözü bitince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bitti mi dedi. Bitti dedi. Ve ona Kur'an-ı Kerim'den okumaya başladı. Tam 4 sayfa okudu. Hiç sesini çıkarmadan dinledi ve şoka uğradı. 4 sayfa demek ne demek? Kur'an-ı Kerim'in üslubuna göre 4 sayfada neredeyse Kur'an-ı Kerim'in tamamının özeti var. Nelerden bahsetti? Hiç böyle şeyler duymamış. Gelmişten, geçmişten, mahşerden, kıyametten, cennetten, cehennemden ve olacaklardan ve onların başına geleceklerden, fetihlerden. 4 sayfa dinledi ve sonra kalktı gitti ve şoka girdi. Evine kapandı, daha çıkmadı, dili tutuldu. Günlerce kavmi beklediler onun çıkmasını, konuşmasını. Çıkmayınca yanına gittiler. Ya sana ne oldu, biz seni elçi gönderdik dediler. O da dedi ki, Bununla uğraşmayın dedi. Anladı. Hak olduğunu anladı. Kur'an-ı Kerim'in o hak olduğunun, hak peygamber olduğunu anladı. Ve olacakları da sezdi. Adam siyasetçi, riyaset sahibi adam. Olacakları sezdi. Büyük işler olacak dedi. Bunları diyen, bu sözleri söyleyen bunu yalnız bırakmaz. Bu bir şeyler olacak dedi. Fetihler olacak dedi. Siz dedi bununla uğraşamazsınız, baş edemezsiniz dedi. Bırakın bununla mücadele etmeyi. Eğer dedi o bir başarı elde ederse kavmiyetçilik damarıyla siz ondan istifade edersiniz. Böyle kavmine de çok akıllıca, ferasetlice tavsiyelerde bulundu. İşte görüldüğü gibi kavminin, müşriklerin en zekileri, en reisleri, en siyasetçileri o Kur'an-ı Kerim'in icazı karşısında dut yemiş bülbüle dönüyordu, aciz kalıyordu, tek kelime dahi cevap veremiyordu, şoka giriyordu ve onun hak olduğunu, hakikat olduğunu anlıyordu. Ancak iman istemeyenler, imana talip olmayanlar ona iman edemiyordu.